Şimdi burada sorgulamamız gereken esasında bu olay olana kadar niye bazı tedbirler alınmadı ve bu tedbirler alınsaydı bu olay önlenemez miydi?
Tedbirlerin alınmadığını mı düşünüyorsunuz Sayın Böğürcü ve bir çelişkili mi görüyorsunuz bunu?
Bunları sormamız, sorgulamamız gerekiyor.
Yani son dönemde bu kadar operasyonlar yapılıyor ve böyle bir olay gerçekleşiyor. Anlattıklarınızdan bunu mu anlamalıyız?
Seçil Hanım, şimdi geçmiş devlette devamlılık vardır. Bundan önceki İçişleri Bakanı ayakkabı numaralarına kadar bildiği, adetlerini söylediği, siyasi suçlu dediğimiz terör örgütü suçlularından bahsederken son 6 ay içerisinde yüzlerce yakalanan din motifli ve bölücü terör örgütü mensuplarını biz her sabah Ali Yerlikaya'nın X hesabındaki paylaşımlarından görüyoruz. Yine aynı şekilde uluslararası kaçakçılar, uluslararası organize suç örgütleri, uyuşturucu kaçakçıları ve bilimum gangsterleri Türkiye'de sabahları uyandığımız zaman gazetelerin 3. sayfa bültenleri gibi toplum okuyor, seyrediyor, dinliyor. Demek ki Türkiye'de bir yanılgı var. Yani devlette süreklilik varsa o zaman bunun hesabını bundan önceki geçmiş dönem ki 22 yıldır ülkeyi yöneten Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 2016'dan 2023'e kadar İçişleri Bakanlığı yapmış olan Süleyman Soylu'ya toplum sormasın mı, sormamamız mı gerekiyor? Bizi o zaman hipnoz ettiler. Bazı manipülasyon yaptılar ve bugünlere geldi Türkiye. Yani şimdi pazar günü İstanbul'da hem inanç turizmi adı altında yakın Balkan coğrafyasından, Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan İstanbul'a bizim vatandaşlarımız ve turist olarak gelen Rum vatandaşları var. Şimdi Gazze-İsrail saldırısıyla birlikte sinagogların önünde tertibat alıyorsunuz tomalarla, çevik kuvvetle ve karakol ekipleriyle. Pazar günü şehrin sakin, sessiz olduğu, asayişe dair, trafiğe dair bir olayın olmadığı günde bu şekilde bir kilise